Köyde asker polis, asker muhtarımızı vurdu. Şu an hastaneye yetiştiriyoruz. Muhtarımızı vurdu Çengelköy'de. Evet. Çengelköy'de asker akıtılan kanı durduracağız deyince Çengelköy'de halk ve polisin tepkisini aldı. Başta muhtarımız buna öncülük etti. Yavaş yavaş abi. Yavaş. Muhtarımızı kalçasından vurdular.
Neredeyiz abi?
Muhtarım az kaldı.
Ah.
Muhtarım az kaldı.
Baba. Çabuk. Şu kapıyı açın, şu kapıyı.
Şerefsizler. Kapıyı mı?
Şu kapıyı açabilsen aç.
Yok yok, kapıyı açma abi.
Muhtarım bu ayağını mı uzatmak istiyorsun?
Tamam.
Kendini geri çek.
Muhtarım. Orospu çocukları. Küfür etme, küfür etme. Muhtarım. Bas bas bas.
Lan çekiyorum lan şu an.
Yavaş yavaş yavaş. Dikkat.
Baba.
Oğlum küfür etmesene. Millete nereden bilsin adam ya?
Baba Fikret'i arayın. Telefonum düştü karakolun önüne.
Tamam tamam muhtarım, onu düşünme sen. Onu düşünme.
Abi gelmedik mi diye ya?
Geldik muhtarım, geldik.
Hadi.